Ah bu içimdeki sözler, ah bu içimdeki sözler, birbiri ardına sıralanmış sözler, İçimdeki yangını geçmeyen közler. Yarınım tozmuş, görünmez bir yer. Karanlık saklım olmuş, sırrım, içim yaralık. Derdim dolmuş yazılır, bitmeyen sayfalık. Umudum yolmuş, sabrettim, açılır bir gün aralık. Ah bu içimdeki sözler, birbiri ardına sıralanmış sözler. İçimdeki yangını geçmeyen közler. Vedası verilmiş sevginin, dostluğun, sırdaşlığın. Yüzleri çevrilmiş sevgilinin, muhabbetin, sevdalının. Söylenecekler bitivermiş. Hayallerin, haykırışların, kavuşmaların. Ah bu içimdeki sözler. Birbiri ardına sıralanmış sözler. İçimdeki yangını geçmeyen közler. Nasıl anlatılır sebepsiz sevginin kelamı? Sen söyledin, kavuşmadan verdin vedamı. Kelimelerin kifayetsizliğine çare içimdeki sözler. Suskunluğuma bin bir pranga içimdeki közler. Gelmeyeni beklemek, sevmeyeni sevmek. Söylenecekler bitmiş, susmayan içimdeki sözler. Sevgiler geçmiş, sönmeyen içimdeki közler. Gözlerimi kapattım, gönül gözüm özler. Ah bu içimdeki sözler. Birbiri ardına sıralanmış sözler. İçimdeki yangını geçmeyen közler.